Yolun sağında buldum.
Mı?
Karında. Omuriliklerine dedi şurada var.
Omurilikte var, evet.
Baş kısmına doğru. Asıl bu tehlikeli olabilir dedi.
Tehlikeli olan bu. Yani felç olma ihtimali var değil mi?
Şurada var. Evet, şu anda gördüğüm benim şurada 3 tane gibi görünüyor da şurada tehlikeli. Belki 4 de olabilir. Şurada da mavi bir çizgi var çünkü.
Bunu kucağına alacak mı ya? Bir kucağına al da kucağında alayım ben. Çok tatlı. Şimdi saçma taneleri nerede?
Canı yanar diye şey yapasım gelmiyor abi.
Yok yok, şey yapma. Saçma tane.
Kurşunlu tarafına gitmiştim. Oradan dönüşte yolun sağında şarampolde bulmuştum.
Evet. Evet.
Oradan sonra yengem aradım 7 Asya Ceza'da. Veterinere yönlendirdi beni. Daha önce de veterinere kedi bırakmıştım. Önce biz araba çarptı diye şüphelendik öyle bir.
Evet.
Bacağını hareket ettiremeyince.
Evet. Şimdi Burdur'a mı götüreceksiniz?
Ne bileyim. Bura, evet. Filminde diye. Şuralarda vardı mesela. Bura şey yapmışlardı. Serum bağladıklar, şey yaptılar. Şuralarından şüphelendim acaba saçma mıdır diye.
Kaç tane saçma çıktı? Sayabildiniz mi?
Ya benim görebildiğim 3-4 tane gibiydi şeyde de filmde. Onu da hiç şey yapamadım.
Bir de anne bu galiba, değil mi?
Öyle görünüyor gibi karnında şişe olunca. O zaman biz hamile sandık ama yavruları var mı yok mu bilemiyorum da. Bir durumdaydı.
Ne yapacaksınız şimdi bunu?
Şimdi Burdur'a gideceğim. Burdur Üniversitesi'ne. Ya ben evet Gülseren Hanım'ın da orada tesadüfen başkasına anlatırken şey oldu ama reklam gibi olacak şimdi.
Tedavisini orada yaptıracaksınız. Peki.
Ya diğerlerine, insanlara örnek olur demişti. Ben
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.